Hepinize merhabalar. Abi katman bloğunu kırdım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz abi?
Yapı kapışması yapıyoruz.
Abi şunu düzeltir misin?
Açık bir şey neden kırıyorsun ya işte.
<laughs> Tamam.
Evet, yapı kapışması yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu karakterime döndüm. Kedi karakterini yapmıştım öncekini. Evet Ayberk'cim, temamız araba.
Yes. Hadi.
Önceki güvenlikte, şimdiki araba. Hadi bakalım başlayalım.
Başladık şimdi. R. Şuradan sarı alalım.
Ben sen arabanı hangi renk yapıyorsun? Yünden mi yapacaksın sen, betondan mı Ayberk?
Bilmiyorum ki.
Ben betondan yapacağım. Nasıl gidiyor Ayberk?
Evet. İyi gidiyor. Sende nasıl gidiyor abi?
Bende de iyi gidiyor. Evet arkadaşlar, bu arada.
İçeriden bir ses gelebilir ama rahatsız olmuyorsundur.
Yok, onlara gelmez herhalde ya.
Abi araban güzel gidiyor değil mi?
Evet, çok güzel gidiyor arabam. Senin araban nasıl gidiyor?
Sen hangi renk yapıyorsun? Renklerini söyleyebiliriz bu arada.
Kırmızı. Ben kırmızı yapıyorum, sen?
Ben sarı.
Güzel. Güzel yapıyorsun.
Orada siyah.
Ben çok güzel bir araba çıkarıyorum.
Bu abi basık mı yapacaksın arabanı?
Yo, ben normal bir araba yapmayı planlıyorum.
Orada da yaptı. Böyle yaptığımıza bakmayın. Bazıları troll yapıyor. Trolle yapıyor.
Arkadaşlar ben Ayberk nerede troll yaptım görünmüş. Hangi videoda yaptım siz söyleyin.
Abi büyük bu arada yol da yapacağız diye.
Yol yapmaya gerek yok bu arada yani. İsteyen yapabilir.
İsteyen yapsın. Ben zamanımı harcamayacağım, yapmayacağım. Sen yaparsın abi.
Ben kim ben? Ben yaparım.
Evet.
Ben yapmam.
Kesinlikle. Biraz
Biraz tekerlerini yapmakta çok zorlandım ben bu arada.
ben de biraz zor tekerlekleri.
Yani eşitlemek lazım bunları bir simetrik. Bir tık daha şöyle gelse.
Şöyle.
Ayberk nasıl gidiyor?
Sende nasıl gidiyor abi?
Ben çok güzel gidiyor. Benim kollarım bu arada farklı arkadaşlar. Bunu fark ettiniz değil mi? Değil mi?
Ya simetrik olmadı ya. Ben simetri yapmak istiyorum.
Da. Ben tam simetrik yaptım.
Simetri. Üçtür, boştur. Ben simetri yaptım şimdi. Ses geliyor mu abi onlara?
Bilmiyorum Ayberk'cim.
Benim kılıçım var bu arada, şehirden kalma.
Ne yapıyorsun Ayberk? Envanterime koydum ben vallahi kılıç.
Abi ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Şu an ben bu arada arabanın jantlarını yapmaya gerek var mı?
Var. Arabayla benzemesi gerekiyor ki. Bu arada arkadaşlar kazananı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Size kimi iyi yapar?
Bence. Abi ne yapıyorsun?
Arabanın tamponunu yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de sen önüne geçtin mi arabanın?
Ben şu an tekerlekleri falan bitirdim. 4 tekerleği de.
Dört tekerleği deme. Ben şu an dördüncü tekerleğe geçmedim ama arka tamponunu yapacağım. Yapıyorum şu an.
Sen ne yapıyorsun Ayberk şu an? Ben tekerlekleri falan bitirdim arkadaşlar.
Kapı yapmamıza gerek var mı?
Ya kapıyı yapmaya gerek var mı bilmiyorum. Ben yapmadım ama.
Kazanana yorumlarda yazın.
Evet, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi burada bir sıkıntımız var.
Aa, ben şimdi abi ön tekerleğini yapıyorum.
Ben şu an arabanın camlarını yapmaya geçtim.
Ben geçmedim.
Geçmedim mi? İyi yapmışım. Geçmemek de iyi bir hata yapmışım.
Abi abi!
Ne?
Abi gördüm.
Ya bak ben bir şey yapmadım ki. Ben ne yaptım?
Sen şimdi göreceksin. Mikrofonu açmayacağım. Şimdi durun arkadaşlar. Nerede? Evet. Şimdi de çakmak alalım. Kımak. Çakmak neredeydi ya? Ulan sen görecek baş. Görünmez olayım hemen şurada.
Evet. Şimdi karavanı sürüp Ayberk'in arabasına bakalım. Hep araba güzelmiş. Ayberk neredesin? Hayır, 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 hayır.
Ne oldu?
Ayberk! Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Yo ben bir şey yapmadım abi. Bak güneş vardır.
Ya güneşte patlama mı olur? Al bunları, al bunları, al bunları, al bunları.
Hayır.
Al bunları, al bunları, al bunları, al bunları.
Tamam bir daha yapmayacağım. Dur.
Sen benim arabamı patlattın. Ben o kadar emeğim gitti.
La olamaz.
Arabanı yapacağım.
Olamaz. Evet arkadaşlar biz geri döndük değil mi abi?
Ayberk nasıl gidiyor bakalım?
Sende nasıl gidiyor?
Ben de iyi valla.
Orada bir haksızlık oldu.
Olaf
Biz düzelttik. Düzeltemedik.
trolümü beğendin mi?
Neyse orada bir şey yazıyor değil mi abi? Neyse abi ben videoyu editleyeceğim zaten, boş ver.
Ayberk'cim buradan size sesleniyorum.
Ne?
Ayberk çok yakında. Eğer ki arkadaşlar Ayberk'in bir videosu 1000 görüntüleme olursa 1000 görüntüleme.
Arkadaşlar ne olur yapın. Abim bana çikolata alacak.
1000 görüntüleme olursa Ayberk'in bu 15 abonelikteki şeyi.
Robux al. 10 Robux.
Ayberk arkadaşlar çikolata alacağım. Değil mi?
Bu arada YouTuber olmadığımız için abim çikolata alıyor.
Evet. <laughs> Lütfen arkadaşlar Ayberk'in izlenmesini 1000 yapın da Ayberk de bir çikolata yesin.
Bedavaya. Beleş.
Beleşçi.
Abi bir tane videoda beleş.
Ayak ben arabamı bitirdim ya.
Arabanın bagajını yapmaya gerek var mı? Yok bence. Ama ben yapacağım.
İstersen yap.
Çünkü arkadaşlar bunu siz belirleyeceksiniz.
Kazananı siz yorumlarda yazacaksınız. Ben demiştim Ayberk.
Arkadaşlar şu trolü dediğiniz ya. O trolü.
Arkadaşlar Ayberk'in yeri değişti bu arada, dikkat edersiniz.
Evet. Yok. Çünkü orayı düzeltemedik.
Eski yerini bir göstersene.
Ama sen arabanı yapma. Tamam mı? Bakmıyorum.
Tamam.
Tamam. Aha.
Eski yer.
Tamam abi ben bakmıyorum.
Tamam.
Bakmıyorsun değil mi?
Yok.
Bu arada biz daha troll yapmamaya karar verdik.
Yani patlatma, lav hariç bir de su hariç hepsi olabilir.
Aynen. Evet arkadaşlar biz geldik.
Ayberk.
Efendim.
Ben arabamı bitirdim.
Ben şu an yapmadım. Birazdan ama bitecek benimki de.
Çek mi?
Evet bakmıyorsun değil mi?
Yok, ben kendi arabamdayım.
Benim arkadaşım gelecekti abi.
Hangi arkadaşım kadar?
Hani vardı ya Kel Mahmut.
O Kel Mahmut'u söyle bir gün bu kendi evini zaten bok bloklarıyla yapmış. En son yatağı da boktu. Değil mi?
Şu an ben şu an arabamı yapıyorum. Sen ne yapıyorsun abi?
Ben bitirdim.
Bitirdin mi? Çoktan.
Ben de çok daha.
Ben galiba bir şey unutmuşum da o yüzden geç kaldım abi.
Evet, bir şey yapmayı unutmuşsun. Ayberk ben bitirdim.
Biraz bir şeyler uğraştım da o yüzden geç kaldım.
Nerede ya bu? Bir şey oluyor mu sanırım.
Abi sen ne yapıyorsun?
Bir şey arabamı yaptım.
Niye bir şeyler alıyorsun? İşine mi yapıyorsun?
İçinde yaptım.
Ne yapıyorsun o zaman?
Hiç öyle oyun oynuyorum. Evimin içine köylü koyayım. <laughs> Arabamın içine.
Bu çok az süremiz kaldı bak.
Evet, kaç dakika olmuş videomuz Ayberk?
9. İyi bence. Biraz daha yapalım da. Ben şu an bitmedi yani. Bitince bitiririm. Arkadaşlar bu arada bizim videomuz biraz, bir tane yarım saatlik videomuz var. O kadar da çekemeyiz. Çünkü abi biliyorsun abi.
Evet, o kadar çekemeyiz arkadaşlar.
O kadar da değil.
Ayberk, senin tarafında inek var mı? Benim tarafımda var da ben öldürdüm.
Ne?
Senin tarafında inek var mı? Bendekileri öldürüyorum ben.
Benim tarafımda yok.
Emin misin?
Var var. Abi.
Ya ben yapmadım bir şey. Benim tarafıma da giriyorlar. Ya gidin ya. Gidin. Sen şu an inek mi öldürüyorsun?
Hayır.
Ayberk. Benim arabamın içine giriyorlardı. Senin arabanın içinde var mı? Ha?
Ne?
Senin arabanın içinde var mı?
Abi.
Ha?
Ya bu ne? Bunlar ne?
Lan bende zombi atı var. Sen mi koydun bunları?
Hayır.
Kim koydu bunları?
Ne bileyim.
Hayır ya. Lan şimdi görürsün.
Abi ben yapmadım.
Kim yaptı?
Ya belki bizim şeyden Mahmut yollamıştır. Ya da başkan yollamıştır. Bize şaka yapıyordur.
Sen yaptın bunu.
Biliyorsun. Hayır ben yapmadım.
Kim yaptı ya?
Bilmiyorum. Şu an ben arabamı yapıyorum. Bir şey yapmıyorum ki. Bak abi.
He.
Neyse o boş ver, onlar gitsin. Abi zamanını harcama ya.
Benim nanay şinanay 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 şinanay.
Arkadaşlar şu an abimi göre...
Al kafana yumurta. Al sana kafana. Ah ah ah.
Abi bak ya. Bakma.
Kafana yumurta attım Ayberk. Git.
Bu ne lan, hiçbir şeye benzememiş.
Bak git, hayatta kalmayı alırım, görürsün gününü he.
Bu arada abimin sunucusu bu.
Bu arada bu şehir sunucusu arkadaşım başından beri benimdi.
Benim sanmayın, oyundan atıyor ya. O yüzden beyaz bir şey abim bana gösteriyor, beyaz bir şeyi. Ben videoyu o zaman bir şeyler bir şey.
Ama arkadaşlar yapı kapışmasında yan yana değil. Ben başka yerdeyim, Ayberk de başka yerde.
Arkadaşlar bak bu videoyu ne olur 1.5 bin izleyin.
La bak benim yerimde hala bir tane bundan var. Kim koyuyor?
Onu ben yapmadım ya abi ya, bana bakma.
Kim koyuyor? Git Ayberk'in tarafına git. O zaman kim koyuyor bunları Ayberk?
Ben koymadım.
Nereden belli? Bu şişede görünmez biri var ama hadi neyse.
Leblebi sağ solu belli olmaz.
Abi ne yapıyorsun?
Hiç.
Abim bu arada arabasını bitirdi.
Evet.
Acaba benim arabamın önü... Ha, şurası olacak. Az abi senin arabanın önü orada mı?
Benim arabamın önü arka tarafa bakıyor.
Bura mı? Lan bu ne ya?
Evet.
Ters yapmışız ikimiz de. Benimkinin arkası orada. Bu arada video uzun sürecek. Benimkinin daha yerleri var.
Kaç dakika olmuş?
Neyse durdurup da yapayım bari. Attım. Abi söyle ne diyeceğini az.
Arkadaşlar sizler de kanalımıza abone olmayı
Arkadaşlar ne olur.
1000.
1.000 izleyelim. Bir de 5 5 5 bir de kaçtı lan abi? 1.5 bin izlenelim ne olur. 1.1 Evet.
1,5 bin.
Ne olur arkadaşlar bakın. Abi görünmez oldum biliyorum.
He? Yok.
Attım. Abi biliyorum orada sen varsın. Git seni öldürdüm.
Kim varmış burada?
Ya bu ne? Neyse ben hemen açtım. Zaten her yerde inek var. Abi osursana.
Yok.
<laughs> Abi duydum ya. Yapma şunu ya.
Ya süt içtim. <laughs> Ne süt içtim? Allah.
Kesinlikle.
Hız iksiri içip senin yanına uçacağım mı sanıyor? Mantıklıymış lan hız iksiri içip Ayberk'in yanına uçmak.
Abi duydum. Ha, boyundan attı değil mi?
Yok.
Bu arada arkadaşlar Çılgın Anne'yi bayağı bir izlemişsiniz. Demek ki seviyorsunuz.
Evet, Çılgın Anne'yi çok sever benim takipçilerim.
Arkadaşlar bak ben Çılgın Baba olmamı istiyorsanız yoruma Çılgın Baba Ayberk olsun deyin.
Arkadaşlar Çılgın Baba videosunu çektik. Çılgın Baba.
Abi gider misin?
Çılgın Baba videosunu çektik.
Ya git da. Sana bir vururum görürsünüz.
Çılgın Baba videosunu çektik ama yayınlamadık. Çok delirtiyor beni arkadaşlar. Elleri boş ver. Benden yanan yok seninim. Ayberk sana bir hediye aldım.
Bu video boş. Arkadaşlar sizde bu arada 15 dakika video, bizde 2 saat.
Arkadaşlar. Aa, benim şarjım %5 oldu. Ayberk sana hediye getirmiştim ya. Hediyeni vereyim mi?
Ver bakayım.
Şarjım ama %5.
Olsun ver bakayım ben bir.
At yere attım.
Bu muydu? Bir şey yaramıyor zaten. Ama boşuna para vermişsin.
Yo, ben onun görünmezlik iksiri... Ay görünmezlik yok. Hız iksirinden şey yaptım.
Ha, görünmezlik iksiri. Abi demek ki sen yapmışsın onu.
İçinde azıcık kalmışsa içersin sen ha. Var mı azıcık?
Yok.
Yok mu? Benim şarjım %5 oldu arkadaşlar Ayberk.
Bakayım. Tamam, hızlıca yapıyorum.
Arkadaşlar arabanın içini yapmaya gerek yok. Benim tahminim Ayberk'e. Değil mi?
Arkadaşlar yoruma yazın. Kim daha güzel yapmış. Abimin şu an telefonu donuyordur kesinlikle. Kesinlikle telefonu donuyor.
Arkadaşlar benim kanalımı söyle yoksa seni rezil ederim herkese Ayberk.
Berkay Berk gelen.
Arkadaşlar Ayberk her gün bir abone alıyor. Niye abone ol? Her gün arkadaşlar Ayberk abone oluyor.
Arkadaşlar oğlum plaket gelsin. Size kaçta video atacağımızı söyleyelim değil mi?
Eğer Ayberk'e 10 milyon plaketi gelirse Ayberk'e 10 milyon Robux alıyoruz. Ayberk ne düşünüyorsun 10 milyon?
Ama daha çok var. Daha 50 abonedir.
Arkadaşlar Ayberk 100 milyon abone yaparsanız da 100 milyon Robux alıp Ayberk'te Roblox videosu gelecek. Yani Ayberk'e arkadaşlar Robux alacağım. Roblox ismini Ayberk söylüyorum ben kendisine. Beko alt 521 arkadaşlık atın, sizin arkadaşlığınızı kabul edeyim. Ayberk'in adı da gerçek 186. O kişiye de arkadaşlık atarsanız sizin arkadaşlığınızı kabul eder arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlık atmadan önce Roblox adınızı yoruma yazın ki Ayberk'le biz sizin yorumlarınızı alalım.
Bu arada 200'den 100'den fazla arkadaş alamayayım diyeyim. Haksızlık yok değil mi abi?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Roblox'ta arkadaş sayısı sınırlı. Ayberk'le biz şimdi tüm arkadaşlarımızı siliyoruz.
Arkadaşlar
Sizin arkadaşlıklarınızı kabul ediyoruz değil mi?
ama tabii ki de gerçek kuzenlerimizi silemeyiz değil mi abi?
Kuzenlerimiz hariç arkadaşlar herkesi siliyoruz tanıyıp tanımadığımız. Şey hariç bir tane arkadaşım var. Onu da silelim. O artık orada değil.
Şunlar var.
O artık orada değil.
Ben arabanın üstünü açık mı yapsam, ne yapsam?
Evet sana hediye aldım. Bu seferki farklı bir hediye. Bak bu sefer sana iksir aldım.
Abi yardım et ya. Ben yapamam bunu tek başıma. Hadi yap.
Al iksir. <laughs> Sen bunu tek başına yapamazsın yani. Diyorsun.
Arkadaşlar ben bagaj yaptım.
Ayakçım benim şarjım %4 kankam.
Hızlı yapıyorum.
Bakın biz ne şartlarla video çekiyoruz arkadaşlar.
Biz bu videoda sizin görmediğiniz yerler var tabii ki de.
Ya şu güneş geliyor.
Videoda <laughs> güneş var. Ya benim gözüme de geliyor. Göremiyorum. Gözyaşları bakıyor. <laughs>
Gel gel burada gölge. Arkadaşlar bu arada yatak kampı videosu benim kanalıma gelecek.
Bu arada biz videoyu sende
Bunu da hatırlatıyorum yani arkadaşlar. Benim kanalım Berkay Berk Cerenki yatak kampı videosu gelecek. Hem de saat gece 3'te.
gece 3.
Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Sizlerle beraber eğleneceğiz arkadaşlar. Ayberk bir tane telefon bu telefonu alacak. Ayberk size kendi kanalını gösterecek abone.
Hayır senin kanalına atalım. Her şey benim kanalıma atıyor. Ben de ha, çünkü gece gece annemin telefonunu alamayız.
Yok hayır, benim kanalıma atacağız zaten.
Öyle bir şey yapmamız yani annem bize kızar.
Evet. Aklıma başka şey yok.
Arkadaşlar Ayberk kendi telefondan oynuyor diyerseniz annemin.
Evet, kanal Ayberk. Annemin telefonunda Ayberk kanalı. Zengin fakir videolarımız Çılgın Anne özellikle çok izleniyor. Çılgın Anne belki geri gelebilir yakında. Ayberk bunu yorumlara yazın. Çılgın Anne.
Ben bayağı bir sinirlendim orada bu arada.
Çılgın Anne yeniden gelsin mi gelmesin mi? Yorumlarda yazın lütfen.
Arkadaşlar gelmesin ne olur.
Bir ses sürpriz konuğumuz Çılgın Baba var. O beni delirtti arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hep Ayberk'e geliyordu. Şimdi de bana geldi. Neden bana geliyorsunuz? Gidin ya. Ayberk'e gidin ya. Ayberk sana neden artık bazı Çılgın Baba niye sana gelmiyor?
Demek ki ben dedim babama, çılgın babaya, abime git tamamla ben giderim zaten orada hırsızlık yaparım la annemin abinin paranı çalarım tamamla dedi.
Benim gizli yerimde bir sürü altınım var Ayberk.
Söylesene.
O gizli yerimi asla bulamaz. Ya bulursa? Ya tüm altınlarımı çalarsa? Bu arada arkadaşlar bizim eski elmas ve zümrüt evlerimizin yerine görüşmek dileğiyle.
Arkadaşlar bu kadar yeter.
Hoşçakalın.
Dur dur. Direksiyonu yapmadım daha.
Sen direksiyonu yapana kadar benim şarjım %3 oldu.
Dur vitesi yapayım bir de. Vites.
Vitesi yap. Üstü açık kalsın. Heh, tamam.
Dur.
Evet arkadaşlar.
Dur göstereceğim şimdi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu araba mı?
Benimki mi? Yoksa bu araba mı?
Bu araba mı yoksa bu araba mı?